Dostlar, Edessa TV ekranlarında EDESSA'da İftar programının ikinci bölümüyle tekrar huzurlarınızdayız. Konuğumuz Eyyübiye İlçe Vaizi Müslüm Kılıç hocamız ve kendisiyle beraber ticaretle ilgili en çok kardeşlerimizin, değerli dostlarımızın sormuş olduğu soruların cevaplarını almaya çalışıyorduk. Hocam en son Müslümanın gayrimüslim olsa bile İslam'ın yasakladığı, İslam'ın haram kıldığı bir malı satamayacağı konusunda cevap verdiniz bize.
Evet hocam.
Bir de kıymetli hocam, mesela bazen de şu da soruluyor. Bazı iş yerleri vardır ki içki satıyor veya ne bileyim kumar oynatılıyor veya bir banka faiz alıp veriyor. Bu gibi mekanlarda, bu gibi iş yerlerinde bir Müslümanın çalışması caiz midir, değil midir hocam?
Hocam doğru değildir. Yani şimdi bankada çalışan, faizli bank iş yapan, bankalarda çalışan bizim de dostlarımız var, kardeşlerimiz var. Biz o kardeşlerimizin şahsında zaten kendilerine hiçbir şey söylemiyoruz. Fakat içkili olan yerlerde, banka gibi yerlerde hocam, ya da efendim bu hipodromda mesela at yarışı yaptırılan gibi bu iddia bayileri, tekel bayileri hocam.
Evet. Evet, evet.
Bu tür yerlerde hocam bir Müslüman kardeşimiz elinden geldikçe daha helal, temiz bir iş aramalı.
Evet.
Ha biz demiyoruz hemen bugün istifasını versin, yarın da çoluk çocuğuyla beraber Çamlık Parkı'nda çadırda kalsın, acından ölsün. Biz onu demiyoruz ha. Evet. Akıl var, mantık var, izan var. Bu kardeşlerimiz mümkünse, mümkün mertebe ellerinden geldikçe helal, temiz işler aramaya çalışsınlar. Niyetlerini de bu şekilde etsinler. Ya Rabbi ben şu anda burada çalışıyorum. Mesela konuk evinde bazı içkili konuk evleri var. Orada çalışan kardeşlerimiz var. Adam içki satmıyor hocam. İçkiyi dağıtmıyor. İçkiyle alakası yok. Ama sonuçta o içkiyle olan, beraber olan yemekleri yapıyor. O da bu durumdan memnun değil. Ya diyor ben ne yapabilirim hocam? Arıyorum, tarıyorum, başka iş bulamıyorum. Zor durumdayım. Bulduğum işler bana asgari ücret veriyor. Geçinemiyorum hocam diyor. Benim ev kirası 20 bin lira, 15 bin lira. E gidip diyor ha çadırda mı kalayım ben? Yani ben insan değil miyim? Ben doğalgazlı şöyle böyle bir evde oturma hakkına sahip değil miyim? Küçük çocuklarım var. Bakıyorum adam haklı. Adam haklı hocam. Ha onun için bu kardeşlerimize hocam şunu diyoruz. Helal, temiz bir iş arasınlar. İnşallah Allah onların kısmetine koyar. O işi bulacakları güne kadar bu tür yerlerde, ha ben demiyorum içki satsın, faiz versin, tefecilik yapsın, onu demiyorum ha. Mesela diyelim içkili bir konuk evinde yemek yapıyor. Ya da faizli bir bankada efendime söyleyeyim.
Yani zaten direkt içki satmak caiz değildir.
O zaten o caizde. Ona zaten biz hiç fetva vermiyoruz. Yani Ya da adam Allah muhafaza daha kötü, daha zararlı maddeler satıyor. Biz nasıl buna fetva vereceğiz başka iş bulana kadar? Onları demiyoruz hocam. İçkili lokantada bulaşıkçı diyelim, garson diyelim. Ya da konuk evinde adam kebapçı, kebap yapıyor. Ya da faizli bankada bireysel işlemlere bakıyor. Milletin faturalarını yatırıyor gibi gibi gibi. Bu kardeşlerimizden bahsediyorum ben. Bu kardeşlerimiz helal ve temiz bir iş aramalı. Bulana kadar da zaruretten bu işte çalışmalı. Öyle bir iş bulduklarında da o işe geçiş yapmalılar.
Eyvallah.
İnşallah Rabbim hocam bu faizli bankaların olmadığı, en azından katılım türü bankaların olduğu, içkili lokantaların olmadığı, helal temiz lokantaların böyle olduğu, içkili lokantaların böyle hiç olmadığı, tekel bayilerinin olmadığı bir topluma bizi ulaştı. Hocam içki zararlı bir şey.
Eyvallah.
Evet, gönle hoş geliyor, nefse hoş geliyor. Bir gün ben bir adamın birine şöyle dedim. Daha doğrusu ben değil, bir hoca dedi. Ya dedi içki haramdır, şeydir. Ama dedi hocam çok hoş. Dedi ben de biliyorum hoş. Ama dedi zararlı, günah, haram. Ben demiyorum ki iğrenç, çirkin. Ben de biliyorum hoş olduğunu. Ama haram. İnsanın aklına alan her şey haramdır kardeş.
Bütün kötülüklerin başıdır hocam yani.
Ya.
Onun için kendisini muhafaza etmesi lazım.
Yoksa gönle hoş geliyor.
Eyvallah.
Nefse hoş geliyor ama haram. Evet. İnşallah o kardeşlerimiz de helal ve temiz bir iş arayışında olsunlar hocam.
İnşallah.
Buldukları zaman da o işe geçiş yapsınlar.
Eyvallah hocam. Kıymetli hocam, ticaret ahlakı denildiği zaman veya İslam'da alışveriş denildiği zaman en çok sorulan sorulardan birisi de malum toplumumuzda da en çok yer alan bir şey. Bir malın bir peşin fiyatı vardır. Bir de taksitli, vadeli fiyatından bahsediliyor hocam. Yani bir malın peşin fiyatı varken olabilir ki siz peşin alamıyorsunuz, paranız denkleşmedi ama taksitli, vadeli fiyat olarak bir miktar para üstüne konuluyor. Böylesi bir alışveriş caiz olur mu hocam? Mesela bir araba alıyorsunuz, peşin fiyatı şu kadar ama bir yıllığına ben satıyorum sana şu kadar. Vadeli satmış oluyorsunuz ki böyle bir alışveriş caiz midir İslam'a göre hocam?
Evet. Hocam haddi aşmadıysa o vadeli alışveriş caizdir. Yani diyelim bir malın peşin fiyatı 1 liradır. Vadeli fiyatı da adam 6 ay 7 ay o malı mesela parasını alamayacak, o durumda bir mağduriyeti var. Piyasa koşullarında o malın fiyatı 1,5 liradır 6 aylık vadeyle. Adam diyor ki kardeş diyor benim malımı diyor 1,5 liraya ben sattım, 6 ay sonra benim paramı getir. Eğer piyasa koşullarının çok üzerinde bir rakam değilse hocam vadeli alışveriş caizdir ve bu konuda ihtilaf da yoktur hocam. Ama hocam ben bir şey diyeceğim. Geçen gün bir kardeşimiz aradı.
Dedi ki ben dedi vadeli araba alacağım. Caiz mi? Dedim olur. Fiyat belli, araba belli. Çok dedim piyasa üzerinde de değilse olur. Ama dedi kendi arabamı vadeli alacağım. O dedim nasıl oluyor ya? Kendi arabanı nasıl alıyorsun filan. Ya dedi ben galericiye gittim. Bir tane galericiye gitmiş. E dedim ben dedi arabamı peşin trink sattım 300 bine. O da bana dedi 500 bine arabamı geri bana satacak. E dedim bu faizdir. Bu bey'ül inedir dedim. O nedir dedi. Dedim bilmiyorsun dedim. Bey'ül inedir. İmam Muhammed'in dediğine göre faizcilerin çıkardığı bir hiledir. Hocam bana geliyorsunuz, ben Allah muhafaza faizden borç vereceğim. Haramdır diyorum, yanlıştır diyorum. E siz diyorsunuz ki tamam benim Hyundai bir arabam var. Onu 1 milyona ben satayım. Sen de bana geri 2 milyona sat. Böylece ben hem 1 milyon sahibi oldum, sana da 2 milyon borcum. Faizdir bu. Hocam bu yani vadeli alışveriş caizdir ama bu benim anlattığım faizdir hocam, haramdır.
Evet, evet.
Caiz değildir. Bunu yapıyorlar hocam. Maalesef çok üzücü. Toplumumuzda da ben yapanları duyuyorum. Adam diyor alan memnun veren memnun. Ya Allah memnun değil. Allah memnun veren. Siz ikinizin memnuniyetine bakarsa dünya yıkılır.
Evet.
Roma'yı yakan Neron da memnundu Roma'yı yakmaktan. Onun memnuniyetine mi bakacağız biz? Böyle bir dünya yok. Yani yanlıştır hocam.
Eyvallah hocam. Peki bir diğer sorumuz hocam, alışveriş, bitmiş olan bir alışveriş bozulabilir mi? Hani bir söz vardır ya, satılan mal geri alınmaz gibi. Böylesi bir alışveriş, böylesi bir söz caiz mi hocam, ne dersiniz?
Hocam şimdi şöyle, satılan mal geri alınmaz adam diyor. Onu niçin diyor hocam? Bir kere onu iyice bir bilmek lazım. Adam hocam elbise satıyor. Satıyor adam günü evinde giyiyor, giyiyor, bir gün iki gün beğenmiyor, geri getiriyor. Ya hocam bu malı kime satacak bu adam?
Evet.
Onun için böyle bu tür yani giyildiğinde, kullanıldığında artık satışı zor olacak mallarda böyle bir şey demesi caizdir. Ama diyelim malda böyle bir durum söz konusu değil. Efendime malda bir bozulma yok. Fakat alıcıyla oturuyor, konuşuyor. Kardeş diyor, benim diyor prensiplerim vardır. Benim malımda bir ayıp yoksa, benim malıma bak, iyicene bak. Git abini çağır, babanı da çağır. İyice bakın. Burada görün. Kullanımı şöyledir. Her türlü özelliklerini anlatıyor. Herhangi bir ayıp halinde ben geri alırım diyor. Ama ayıp çıkmazsa ben bu malı almam diyorsa hocam bu da caizdir.
Evet.
Aralarındaki anlaşmaya bağlıdır.
Evet.
Tam tersi hocam şunu da diyebilir. Kardeş 5 güne kadar ben sana hak veriyorum. 5 güne kadar benim malımı beğenmezsen benim malımı getir diyebilir. Yapılan alışveriş bozulabilir mi hocam? Şöyle karşılıklı hocam anlaşmayla bozulabilir. Mesela ben sizden bir araba aldım.
Kullandım bir gün iki gün, aradım ya dedim hocam dedim bu araba bana olmuyor. Size dediniz ki ya olmuyorsa getir. Ben dedi zaten araba bulamadım kafama göre arabamı getir. 2 günde kullandın, canın ruhun sağ olsun, ne olacak ki? Dediniz hocam. Problem yok, caizdir. Ama gel anlaşmayı bozalım. 2 günde arabayı kullanmışım, bana 5000 lira ver. O öyle bir dünya olmaz. Öyle bir şey olmaz. Eğer öyle bir şey yapacaksanız hocam, önceki anlaşmayı bozmadan 500 bine mi bana arabayı vermiştiniz? İlla o parayı alacağım diyorsunuz ya. O zaman benden arabayı yeni bir satışla 495 bine alın ya da 505 bine alın. Neyse artık aranızdaki o zarar, o kar haddini konuşun, aranızda anlaşın.
Evet.
Bir de hocam malda diyelim bir ayıp çıktı. Zaten orada konuşmaya da gerek yok. Malı geri verme hakkına sahipsiniz. Ya da hocam malı görmeden aldınız. Mesela ben dedim Muzaffer abi dedim sende iyi tesbihler varmış ya. Siz dediniz he ya Müslüm Hoca dedim bende oltu taşından yapılan tesbih var. Ya dedim onu bana satsana. Olur dedim 33'lük al 1000 lira. Parayı verdim. Getirdiniz. Ben beğenmedim hocam. Görmeden almıştım. Fotoğraf motoğraf da yoktu ortada. Ben beğenmeden almıştım. Dedim hocam ben bunu gördüm ama ben beğenmedim ya. Alın hocam. Bunu dediğim vakit hocam bunu almak zorundasınız ha. Yani ben görmeden fotoğrafını hiçbir şeyini görmeden bir malı aldığımda o malı ben geri verme hakkına sahibim görünce.
Evet.
Ya da malda bir ayıp çıkınca ben o malı yine geri verme hakkına sahibim. Hocam bazıları şöyle yapıyor, bu yanlıştır. Mesela malda bir ayıp çıkıyor. Satıcının yanına gidiyor, diyor ki ya kardeş diyor bu malda ayıp çıktı. Ya en azından bir 50 milyonumuzu geri ver. Al 50 milyon. Olmaz hocam. Ya malı geri vereceğim ya da mal sende kalacak. Öyle ayıbın farkını alayım malayım öyle bir dünya yok. Malı geri vereceğim. Hani Hanefi mezhebinin görüşü budur hocam.
Caiz olmaz o değil mi hocam?
Hanefi mezhebi diyor ki kişi diyor bir malda ayıp çıktı mı o malı geri verecek. Ha malı geri verdin. Sonra adama dedin ki bak malın ayıplı. He ayıplıymış ya kusura bakma. Önceden 100 demiştin ya bu malı ben 95'e alırım. Olur al 95'e. Yeni bir alışveriş hocam. Yeni bir şeyle yeni bir alışveriş yapılabilir.
Peki hocam, kusurlu olduğu anlaşılan bir mal alıcının yanında da yeni bir kusur alırsa bunu peki geri vermek caiz olur mu hocam? Nasıl davranırlar?
Hocam bu işte bu problemli bir şey. Yani şimdi sizin yanınızda da kusurlandı. Eğer alıcı kabul ediyorsa hocam bunu geri verme hakkına sahipsiniz. Fakat alıcı ben almam diyor. Ben sana verdiğimde şanzıman arızası varmış. Sen benim arabanın motorunu da yatak sardırmışsın. Ne biçim kullandıysan artık senin suçun. Hakikaten benim suçum. Ben 5'ten 1'e attım, 1'den 5'e attım. Arabayı rampada bağırttım, motor yatak sardı. Benim suçum. O zaman ben en azından şunu talep edebilirim. Kardeş ya bari o önceki malda bir ayıp meydana gelmişti. Bari o farkımı, bu benim zararımı karşıla. Yeni ayıp benim.
Ha, bu böyle bir talepte bulunabilirler. Çünkü niye hocam? Malı geri verme imkanı kalmamış. Alıcı da kabul etmiyor. Fakat mal benim aldığım gibi de değilmiş. Malda problem varmış. O zaman o adam benim zararımı karşılamak zorundadır. Yeni olan arızayı değil, eski arızayı. Bu bir öncekinden farklıdır.
Evet hocam.
Bir öncekinde ayıplıydı, başka ayıp yoktu. Burada siz de malı ayıplandırdınız hocam.
Evet, anladım hocam. Eyvallah hocam. Peki satılan bir ev bir müddet ücretsiz oturma şartıyla satın alınması caiz mi hocam?
Hocam bu Türkiye'nin her yerinde yapılıyor. Bizim Urfa'da da yapılıyor. Adam diyor ki kardeş diyor bu evi sattım 2 milyona, 1 milyona. Kardeş ben bu evde 45 gün otururum ha. Hocam yani şimdi akıl var, vicdan var, izan var. Şimdi senin yeni bir evi alman kaç gün sürer? Ya belki bir günde bulabilirsin. Bir günde buldun, beni 45 gün bekletiyorsun. Yavaş yavaş. Kürtçe'de bihamdiha yavaş yavaş gidiyor. Bir gün evi temizliyor, bir gün mutfağı temizliyor. Allah var ya, olmaz hocam bu. Bu şart koşularak alışveriş yapılması birçok alime göre caiz değil. Fakat günümüz teamüllerinde hocam, günümüz örfünde alan kişi de satan kişinin bir müddet oturacağını biliyor. O da biliyor, bu da biliyor. Yani bu adamın şart koşmasına bile gerek yok. Günümüzde hocam örfe göre belli bir miktar oturmasında bunu söylemeden sakınca yoktur. Bunu şart koşmasınlar hocam. İlla ben oturacağım demesin. Şunu diyebilir. Kardeş bize birkaç günde müsaade edersin değil mi? Ananın babanın hayrına. Biliyorsun Urfa'mızda böyle bir adet var. Kaç gün kardeş? Kardeş 1,5 ay en fazla. 1,5 aydan sonra ben yine oturursam o zaman gel oturalım konuşalım. Ben malı sana satmışım. Ben evde bulamamışım. Mağdurum. Kabul edersen kiralama anlaşması yapalım. Kardeş o gün gelirse ben kardeşime yardımcı olurum. Ama bunu şart koşamaz ha. İyi o zaman git ev bulma. Ölene kadar evin içinde kiracı otur. Yok bu dünya ben senin yükünü çekmeye mi gelmişim? Olmaz hocam. Her şey net olacak. Elini vicdanına koyacak. Ev arayacak. Efendime söyleyeyim evi de bulduğunda pratik bir şekilde hemen evine geçecek. 1,5 ay mı dedin? Bir günde mi buldun? 2 günde mi buldun? Hemen çıkacaksın. Şimdi bir zaman biz bir ev satmıştık. Ev almıştık. Hocam bir ay oldu, 2 ay oldu. Hala bizim ev geri gelmiyor. Adamı aradım. Abi dedim bu ev ne zaman verilecek? Aramızda da bunu konuşmamışız hocam. İşte bizim de yanlışımız buydu. Hani örfü de adeti de teamülleri de bilmiyoruz. Ya kardeş Urfa'da adet 2 aydır. Ya nerede 2 aydır ya? Allah var ya. Neymiş? Adam gitmiş ev almış. Alçıpanını yaptırıyor. Lavaboları yaptırıyor. Böyle saat gibi fayanslarını yaptırıyor. Parkeyi yapıyor. Bu 6 ayda sürer senin bu şeyi. Yani az kaldı hocam birbirimize kavga edecek duruma gelecektik ki hamdolsun adam evinden çıktı gitti. Biz de evimize girebildik. Onun için ben kardeşlerime bu tavsiyeyi veriyorum. Sözleşme yapın. Sözleşmede o adama kaç gün Allah için müsaade ettiğinizi yazın. Çünkü örfte böyle bir uygulama var.
Yani adam şart koşmasın ama bunu yazın ve o günden sonra bu adamın çıkacağını oraya taahhüt ettirin. Çıkmadığı takdirde kira bedelini de belirtin ve kaç ay oturacağını da belirtin. Her şeyi netleştirin. Şahitler huzurunda bunu yapın hocam. Başınız ağrımasın.
Eyvallah. Kıymetli hocam, bazen de mesela birisinin malına icra geliyor ve o mallar satılıyor. İcraya girmiş böyle malları, böylesi malları almak caiz mi değil mi hocam? Ne dersiniz?
Hocam bu iki türlü olur. Biri alacaklısının malını almak, biri de hiç tanımadığı, bilmediği bir şirket gitmiş, kendi borçlusundan efendime söyleyeyim malını almış icrayla, bunu internet üzerinden satıyor. Bir de böyle var. Şimdi birinciye gelelim. Adamın bana borcu var. Adam borcunu ödeyemedi. Ben bir Müslüman olarak bunu idare etmek zorundayım. Bunu efendime söyleyeyim bir müddet en azından mümkün oldukça imkanı varsa eğer bir zamana ertelemek zorundayım. Ama baktım mecbur kaldım. Adamın malları icra ile satılır hale geldi. Benim orada da yine elimi vicdanıma koymam lazım. Madem ki bu adamın mallarını ben alacağım, piyasa fiyatı neyse benim o fiyat üzerinden almam lazım. Yani adamın bana borcu var. Adamın evine gidiyorum. Cemal diyorum, paramı ver abi diyor, vallahi param yok. Cemal ben bunu kabul etmem, şu televizyonu alırım. Bu televizyon ne kadar? Normalde 20 bin, 2 bin. Abi yapma etme, kurbanın olan mal 20 bin olmaz. Ben 2 bini alırım. Elini vicdanına koy. Ben zalim adam. Biraz merhametli ol. Malın fiyatı neyse o fiyat üzerinden almalısın. İkinci şeye gelelim.
Yani yine o vicdan meselesine biraz geliyoruz değil mi hocam?
Aynen hocam.
Yani gerçekten Müslümanın vicdanlı olması.
Hocam devletin buradan müdahale etmesi lazım. Hocam Müslüman devletsiz yaşayamaz. Hamdolsun devletimiz var. Devletimizin de hocam bu tür şeylerde çok ciddi kurallar koyması lazım. Zaten ben en başta dedim. Bu konuda çabalar var. Bu konuda çalışmalar var. Yani devlet de bunun farkında. Vatandaşlar arasında kiracı, ev sahibi, icra, şu bu çatışmaların olduğunun farkında. Çok ciddi düzenlemeler yapıyorlar. İnşallah bu düzenlemeler hallolur. Vatandaşlar birbirlerini kırmadan, dökmeden herkes insani, vicdani bir şekilde alacağını alır, borcunu öder.
Eyvallah hocam.
İkinci türde hocam o şirketlerin sattığı mallar, adam satıyor hocam. Yani orada artık yapacak bir şey yok. Satışa koymuş. Kimden almış bilmiyoruz. Efendime söyleyeyim piyasa fiyatı üzerinde işte piyasa fiyatından satışta bulunuyor, satıyor. Gider alırız hocam, ne yapalım yani, yapacak bir şey yok.
Hocam yine sorulan bir soru, bir tarlada olgunlaşmış meyveler var, olgunlaşmamışlar var.
Olgunlaşmış meyveleri satmak ve bununla beraber olgunlaşmamış olan meyveleri satmak caiz mi? Ne dersin?
Hocam şimdi bu dediğiniz sebze meyvede oluyor. Zaten bu fıstık filan o ayrı bir konu. Yani fıstığı şu anda mesela olgunlaşmamış fıstık satılıyor. İşte burada şu kadar ağaç var, şu kadar fıstık çıkar tahmini. Ben sana satıyorum bilmem ne. O konu ayrı. Bu konu hocam, bu anlattığınız konu sebze meyvede oluyor. Şimdi hocam sebze meyve, patlıcan, domates gibi peyderpey hocam çıkıyor. Peyderpey çıkıyor. Adam da diyor ki kardeş diyor, aha diyor bahçe. Şu kadar mal olgunlaşmış. Ben diyor bu bahçeyi 3 aylığına sana veriyorum. Şu kadar fiyattan veriyorum. Ek, biç, sula, istiyorsan içinde piknik yap. Beni ilgilendirmez. Ben sana 3 ay içinde burada ne kadar mahsul çıkacaksa şu fiyattan veriyorum diyor. Mahsul çıkar çıkmaz o ayrı bir konu. Adam oturuyor, bakıyor, bir kısmı çıkmış, bir kısmı çıkacak. Bu işten anlayanları getiriyor. Hesabını kitabını yapıyor. O tarlayı, o bağı, o bahçeyi 3 aylığına kiralıyor. Caiz midir? Caizdir. Bunda bir problem yoktur. Ama hocam burada bir sıkıntı var. Diyelim ben o tarlayı, o bağı, o bahçeyi kiraladım.
Evet.
Artık benim 3 aylığına, zaten 3 aya kadar mahsul çıkar. Ya da 6 aylığına, neyse artık onun zamanı var. Hocam benim bağıma, bahçeme su geliyordu. Bir baktım benim suyum kesildi. Araştırıyorum, soruşturuyorum. Köylüler diyor ki o diyor tarlayı köylülerimizden kiraladın. Sen bizim köylümüz değilsin. Biz senin suyunu vermeyiz. Ya aman duman yapmayın etmeyin, ben bu suya güvenerek ben bu tarlayı kiraladım. Böyle bir durumda hocam anlaşma iptal olur. Hanefi mezhebine göre. Peki diyelim böyle bir şey olmadı. Böyle bir afet oldu. Böyle bir felaket oldu. Benim elimde bu tarla ne kadar kaldı hocam? 2 ay. Ben o 2 ayın fiyatını ödeyeceğim. Afetten sonra ben o tarlayı düzelttim. Hala benim kiram devam ediyor. O arada bir ay ben faydalanamadım. 3 ay daha devam ediyor. Ben o 3 ayda ödeyeceğim. Afetten dolayı. Yani böyle bir afet, böyle bir felaket benim tarlama geldiğinde 6 aylığına mı kiralamıştım? 2 ay mı bende kalmıştı? 2 ayınkini ödeyeceğim. Afetten dolayı bir ay ben hiçbir şey yapamadım. Daha sonra 3 ay daha mı kaldı? Ben o 3 ayda ödeyeceğim. Hanefi mezhebinin görüşü bu yöndedir. Hanefi mezhebi ne alıcıyı ne satıcıyı zorda koymuyor.
Eyvallah.
Bizim günümüzde fıstık icareleri yapılıyor. Bakıyorsun böyle olgunlaşmak üzere. Zaten olgunlaşmış değil. Olgunlaşsa adam kendi koparır, toplar, satar. Öyle değil mi?
Evet.
Olgunlaşmak üzere adam tarlayı icara veriyor. Caiz mi? Caizdir. Ama biraz önce anlattığımız suyun kesilmesiymiş, afetlermiş, felaketlermiş. O tür durumlarda da efendime söyleyeyim alıcı ile satıcının böyle bir hakkı olduğunu bilmesi lazım hocam. Hocam aslında en güzeli Allah'ın ne vereceği belli değil. Bir bakıyorsun dolu veriyor, bir bakıyorsun şey veriyor. Biz bunu duyuyoruz. Alıcıyla satıcı arasında ciddi çatışmalar oluyor. Ya diyor bak afet geldi, felaket geldi. Ben malı toplayamadım, mahsulü toplayamadım. Sen bana bunu bir trilyona verdin. Ya paramı geri ver. O diyor ben vermem, bu diyor ben veririm. Hocam adam öldürmeye kadar gidiyor bunlar. En güzeli tabii ki köylüler de alışmış, böyle bir şey yapmışlar. En güzel tabii bu benim şahsi fikrim.
Kıymetli hocam, sözünüzü kesiyorum ama mesela alışverişin caiz olmasının bir takım temel şartları vardı bildiğiniz gibi. Yanlış hatırlamıyorsam bunlardan birisi de satılan malın veya alınan malın ortada olması lazım.
Evet hocam.
Hani ortada olmayan hayali bir şey siz ne alabilirsiniz ne satabilirsiniz.
Evet.
Böylesi bir alışveriş de caiz olmaz.
Doğru.
Ama henüz çıkmamış bir ürünü ben alabiliyor muyum yani satın alabiliyor muyum?
Şimdi şöyle hocam, olgunlaşmamış ürünü almıyor aslında hocam. O tarlayı bir nevi kiralıyor adam. Yani dikkat ederseniz hocam, tarla icare olduğunda o ağaçların bakımı, toplaması, oranın biçimi, ekimi her şey bu adama ait oluyor. Yani o dediğiniz şeyden bu biraz farklı bir durum. Yani şu andaki muamele bizim anlattığımız şekilde oluyor.
Evet.
Yoksa olmamış bir ürün. Kardeş gel bu bağdaki ürünü sana satayım. Ürün nerede çıkacak? Oho belki de çıkmayacak. Böyle alışveriş mi olur? Sıkıntı. Gel kardeş tarlayı kiralıyorum. 6 aylığına, bir yıllığına. Ne kadar şu kadar. Ürün çıkar. Ben ne bileyim ürün çıkar. Bir yıllığına ben kiralıyorum. Aha suyu, aha şeyi. Git ne yaparsan yap. Evet. Ben o kafama yatmıyorsa kiralama kardeş. Ben de bir yıllığına ben uğraşacağım. Ben uğraşacağım ama şu fiyattan sana veriyorum. Bu şekilde hocam her şey netleşirse caiz olur. Tabi hocam şimdi ben şahsi fikrim, ben diyorum ki ürün olgunlaşsın ya o şekilde satın ya da siz toplayın satın. İşte ama herkesin hocam böyle imkanı olmuyor. Adam yaşlı. O tarlayla ilgilenemiyor. Kimi kimsesi yok. 100 dönüm tarlası var. Adam diyelim böyle bir durumda. Efendime söyleyeyim bu tarlaların hocam hepsi nasıl ilgilenecek? Mecbur adam icara veriyor. Ama icara verdiğinde de dediğimiz gibi eğer o tarlanın suyu kesilirse hocam anlaşma iptal olma hakkına sahip. Felaket olursa afet, o afetin olduğu dönemin parasını geri vermesi lazım. Böyle bir şey var hocam. Ama afetin olana kadar zaman, afetten sonraki zamanlarınkinde kiralayan adamın vermesi lazım. Bu şekilde hocam yani alimlerimiz fetvalar veriyor.
Eyvallah hocam.
Diyanet de bu şekilde başkanlığımız da veriyor yani.
Peki hocam günümüzde şu an mesela paranın yerini tutan bir kredi kartı var. Soruluyor bazen bu kredi kartını da kullanmak caiz mi? Ne dersiniz?
Hocam kredi kartı iki türlü. Bir katılım bankalarının verdiği var. Bir de faizli bankalarının verdiği var. Şimdi hocam kredi kartında bir kere kredi kartıyla altın almak caiz değildir. Gümüş almak, dolar almak, euro, mark kesinlikle caiz değil.
Onu ayrıca soracağım da hocam. Onu ayrıca soracak mı? Öncelikle yani kredi kartı kullanmak caiz mi? Normal bir alışverişte.
Hocam aslına bakarsanız bir kere bu faizli bankaların kredi kartını kullanmak doğru değildir. Almamak lazım.
Alındı, kullanmamak lazım. Çok zor durumda kalındı, kullanıldı. Bir an önce ondan o borcu ödeyip kurtulmak lazım. Hocam niye problemli? Şöyle, şimdi siz gidip kredi kartıyla bir mal aldığınız zaman o satıcı, o malı satan kişi 45 güne kadar hocam o parasını alamıyor. Peki 45 güne kadar alamıyor. Siz o zaman o borcu ne zaman ödüyorsunuz? Mesela ayın 5'inde diyelim benim hesap kesim tarihim. Diyelim benim ayın 5'inde. Ben 5'inde bir mal aldım. En geç ayın 15'inde ödüyorum. Kaç gün sonra hocam? İşte 40 gün sonra. Öyle değil mi? Hiç değilse hocam benim ilk gün aldığım para 5 gün o faizi bankada çalıştırılıyor. Öyle değil mi? Öyle oluyor. Diyelim ayın 5'inde benim hesap kesim tarihim. Ben gittim 30'unda aldım malı. Ben ayın 15'inde de ödedim. Benim para 30 gün çalıştırılıyor. Faizli bir şekilde. Faizli bankalarda. Onun için hem burada faizli işlemden dolayı bir caizlik söz, yani caiz değildir. Hem de efendime söyleyeyim şüpheli bir işlemdir. Ha başkanlığımız diyor ki ya, teamüllerde, örfte kişi kredi kartını zamanında ödediğinde caizdir diyor.
Evet.
Ama diyor başkanlığımız girmezse, ama başkanlığımız şunu da diyor hocam, başkanlığımız diyor mümkün mertebe diyor katılım bankalarını tercih edin.
Yani faize girmezse onun bir kesim tarihi oluyor hocam.
Yani başkanlığımızın koyduğu şartlar da bu şekilde. Faize girmeyecek, gününde ödeyecek, katılım bankalarını tercih edecek diyor.
Peki bu katılım bankalarını diğer bankalardan ayırt edici özellik ne? Mesela bu kredi kartı konusunda özellikle hocam.
Hocam şöyle, mesela gittiniz katılım bankasına parayı yatırdınız. 30 bin diyelim ayın birinde yaptığınız işlemin parasını ayın 15'inde ödediniz. O arada da o alıcı, satıcı daha 25'inde parasını alacak. Şimdi 10 gün bu katılım bankası bu parayı çalıştırıyor. Ama nasıl çalıştırıyor? Parayı verip para almıyor. Mal alıyor, mal, yani helal bir şekilde ticaret yapıyor.
Evet.
Ve satıcı geldiği zaman da satıcıya şunu diyor, diyor kardeş bak ben seninle en başta anlaşma yaptım. Ben sana dedim, ben müşterilerime 50 binlik limit veriyorum. Bu limiti ben 45 gün sonra öderim dedim. Sen de bunu kabul ettin. Bunu satarken 45 gün sonra alacağını biliyordun. Ve benim bu parayı mal alıp mal sattığımda da kullandığımı da biliyorsun. Onun için senin bir şey söyleme hakkın yok. Ama faizli bankalar böyle değil. Faizli bankalar niye hocam problemli? Niye sıkıntılı? Çünkü siz gidip borcu ödediğinizde satıcı hala bekliyor. 45 gün dolmadı ya, siz erken ödediniz. Belki aynı gün ödeyen bile var. Öyle değil mi? Ayın mesela 5'inde hesap kesim tarihi.
Evet.
Bir bakıyorsun adam gidiyor öbür ayın kesim tarihinden bir gün önce alışveriş yapıyor. Hemen bir hafta sonra da ödüyor. Öyle değil mi hocam? Hemen ödüyor.
Böyle durumlarda faizli banka bunu faize kullandığı için biz faizli işlemlere yardımcı olmuş oluyoruz. Yani müşteri yardımcı olmuş oluyor, satıcı yardımcı olmuş oluyor. Bu şüpheli bir durumdur. Bu sıkıntılı bir durumdur. Bundan uzak durmak lazım.
Eyvallah.
Mümkün mertebe illa kullanacaksak ben kullanmayın diyorum. Ha, benim de katılım bankasına var, otomatik ödeme şeylerim var. Günü gününe de ödüyorum. Ama inşallah bir iki ay sonra birazcık borcumuz var. O borcumuzu ödeyince, yani elimiz refaha geçince inşallah kartlarımızı tamamıyla bitireceğiz. Niye?
Eyvallah.
Hocam kart psikolojik olarak da sizi daima ödemeye götürüyor. Nakit gibi değil. Evlerin, milletin evini başına yıkan bir durum olmuş hocam. İnsanlar geçinemez hale gelmişler.
Doğru. Müslüm Hocam daha sorularımız vardı lakin bize ayrılan sürenin de sonuna geldik maalesef.
Ha hocam pratik bir şekilde. Öyle mi? He hocam.
İnşallah bir dahaki programda da böyle sizden istifade ederiz kıymetli hocam.
Vakit su gibi geçiyor hocam. Eyvallah hocam.
Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin.
Hocam programımızı kapatmadan önce Acet, Hac ve Umre malzemeleri bizim programımıza bir katkı sunuyorlar. Allah kendilerinden razı olsun. Şöyle biz burada sizin gibi değerli hocalarımızı konuk ettiğimiz zaman onlara şöyle Acet, Hac ve Umre malzemeleri tarafından bir hurma, bir zemzem hediye takdim ediyoruz hocam.
Allah razı olsun hocam. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
ACT de buradan çok teşekkür ederim. Allah muvaffak etsin.
Amin inşallah.
Bütün Müslüman kardeşlerimizi. Allah-u Teala razı olsun hocam.
Allah razı olsun. Kıymetli hocam çok çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Bize teşekkür ederiz hocam.
Değerli dostlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hayırlı iftarlar diliyorum efendim.